Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve ifdali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle Fütuhat-ı Medine'de üçüncü cilde ulaştık. Rabbim hayırlı ömürler versin bizlere, hepimize. Hayırlısıyla bitirmeyi bize nasip eylesin. Çünkü elimizde daha çok uzun bir yolculuğumuz var. Kesintisiz devam etmenin mücadelesindeyiz. Sizlerin desteğinizle, duanızla inşallah hep beraber hem anlamaya, hem yaşamaya, hem bizlere büyüklerimizin verdiği bu kıymetli eserleri sizlere ulaştırmaya gayret ediyor olacağız. İyi ki varsınız, sağ olunuz, varınız diyelim. Efendim üçüncü cilt anlayacağım ya da beklediğim kadarıyla herkesin daha fazla ilgisini çekeceği, çok fazla detaylara gireceğimiz Fütuhat-ı Medine'nin klasik özelliği olarak zamanla ilişkili olacak. Çünkü zaman, direkt başlayalım, bir girizgah. Üçüncü cildimizin genel bir portresini çiziyoruz. Tabiri caizse neden dinlemelisiniz, neden okumalısınız onu ele almış oluyoruz şu girizgahta. Bu girizgahın birinci cümlesiyle şunu ifade etmemize fayda var ki var olmanın olmasının ölçüm zorunluluğu var. Çünkü bir şeyi ölçemiyorsak orada zaman yoktur. Ya da zamanı o anıyla ölçebilecek elimizde bir alet yoktur. Elimizde aletin olmayışı zaman olmadığına delil değildir. Zaman varsa o ölçülebilir. Belki o an için biz ölçemiyoruzdur. Madem ki ölçebiliyoruzdur, o halde karşımızdaki cisim vardır. Var olan şeyi ölçmeye zorunluluk tabiri caizse illa birileri onu ölçüyor manasında anlamayın. Ölçümlenebilir bir varidatın içerisinde bir sürece tabi olmamız var olmanın bir koşulu olarak karşımızda. O zaman zaman aslında iki türlüdür. Bir, var ve zaman; iki, ölçüm ve zaman. Yani iki tane tarz var. Zamanı biz ele alırken genellikle bir ölçüm şemasının kabiliyet gösterebildiği bir saha olarak ele alıyoruz. Ama bundan hariç zamanın varlıkla olan ilişkisine odaklandığımızda ise zaman varlıkla nasıl bir ilişki kuruyor? Zaman olmasa ne olur sorusunun cevabını varlığın olamayacağı, bu şekliyle olamayacağını biliyoruz. Olduktan sonrasının cümleleri olduğu için bunlar Cenab-ı Hakk'ın da böyle takdir ettiğini beyan etmemiz gerekiyor. Allah-u Zülcelal varidatı zamana mecbur etmeseydi olmazdı. Zamana mecbur ettikten sonraki koşulu konuştuğumuz için esas manaya giden değer zaman yoksa varlık yoktur beyanatı sonuçlarıyla ele alındığında bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. O zaman bu zamanın varlığın gayesi mi, neticesi mi yoksa gereği mi? Bu üçüne de ayrı ayrı bakmak ve kavramak zorundayız.
Onu ölçebilir olmak, dakikasını, saniyesini verebilir olmak ayrı bir mevzu. Varidatı var eden ölçüt biriminin ölçülebilir birimlerinin var olmasından hariç bir de onun varlığının varidatı var ediyor oluşunu ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü varlığın gayesi zaman mıdır? Onu bilmeliyiz. Madem ki bu kadar kıymetli bir şeyin üzerindeyiz, madem ki Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de üzerine yemin ettiği esaslardan biri olarak karşımızda duruyor, o zaman bu gaye midir? Bakmak gerekir. Aynı zamanda netice midir? Yani varlığın neticesi bu mudur? Zaman aslında varlığın varoluşuyla beraber mi ortaya çıkmıştır? Yoksa ondan önce mi vardır? Bunu bilmek gerekiyor. Üçüncüsü gereği mi? Yani varlık zaman olmasa da var olabilir mi diye de bakmamız gerekiyor. Zaman varlığının var edilmesinde kullanılmış olan araç gayesidir. Yani aracı gayeye olarak yaratmış olan Cenab-ı Hak o gayeyi zamana mecbur etmiştir. O halde bizde zaman varlığın varoluş biçimine temel bir nitelik kattığını kavrayacağımız bir cildin içerisindeyiz. Zamanı anlamak ve irdelemek zaman ve mahkumiyet algısını bu anlamda kıracaktır. Çünkü insanoğlu bir biçimde kıramayacağı duygusuna kapılarak nefse emareden, kıramadığı şeylere karşı iki yollu davranış sergiler. Birisi itaat eder, yani iman eder. Evet, ben buradan çıkamıyorum, burada oluşumuna iman ettim der. Ama diğer bir insan türü isyan eder. Yani ben buradan çıkamaz mıyım? Yok mudur bir yolu, vardır bir handikapı, bir şifresi, bir hali, bir fiziği. Ben buradan çıkarım diyebilir. Çıkacağım günde ben size bizi buraya mecbur edemeyeceklerini söylememiştim diyeceğim diye hareket edecektir. Dolayısıyla bir gün o zamansızlık ilkesine gidemiyor oluşu bugün yeryüzünde iman ehliyle küfür erbabının arasındaki önemli konuşulmayan, ıstılaha düşmeyen önemli kayıtlardan birisidir. Ve bu hakikat bizlere içinde olduğumuz bir değeri, mecbur olduğumuz bir değeri ama mahkum olmadığımız bir biçimi bize söylemektedir. Dolayısıyla biz zamana mahkum değiliz ama zamanın içindeyiz ve zamana mecburuz. Bunu ehli iman bu şekliyle anladığı andan itibaren mahkumiyet duygusundan kurtulur ve öyle yaşar. Ama küfür erbabına bakarsanız içinde oluşunu, mecbur oluşunu kabul etmediği ve reddettiği ve yeni alaşım, yeni oluşumların peşinde koştuğu için kendisini mahkum hisseder.
Hapiste olduğuna inanan kişi mahkumdur. Hapiste oluşunun gereklerini, içinde oluşunun biçimini, mecburiyetini, orada olmasının gerçekten olması gerektiğini fark eden kişi teknik olarak mahkumdur ama hissiyatı mahkum değildir. Ben bunu hak ettim, ben bunu yaptım, ben bu illeti kendimden kurtarmak için bu hapse sokuldum, adam olunması için. Yoksa benim hapse girmiş olmamın bu suçu işledikten sonra, birisine zarar verdikten sonra ona bir faydası olmayacaktır. Hapisteki adam kaç yıl yatarsa yatsın, dışarıda Allah korusun öldürülmüş bir insanın yavrucağın, bir kadıncağızın doğumuna, yeniden dünyaya dönüşüne vesile olmuyor. Veya yapılmış, verilmiş bir kamu zararının geriye döndürülmesi anlamına gelmiyor. Ama insanın ıslahında bir metodoloji olduğunun farkına varabilirse mahkum, bunu bir mahkumiyet eziyetiyle değil, içinde ve mecburiyet kapsamında iyi bir insan olmaya vesile olunabilecek bir kapıdır mantığıyla bakabiliyor. Efendim, üçüncü cildimizde işleyeceğimiz bu zaman Allah nasip ederse kırk cüze bölünmüştür Fütuhat-ı Medine'de. Yani kırk bölüm boyunca bazen kısasıyla, bazen uzunuyla, bazen çok özel, derin konularıyla sizlerle beraber anlamaya, incelemeye, mahkumiyet içinde değil, mecburiyet ve için içindeliğiyle kavramaya çalışıyor olacağız. Cenab-ı Hak bu kavradıklarımızdan nice hikmet ve hakikatlerle bütün kardeşlerimizin hayır hasenat üzere hizmetlerini bu ümmeti Muhammed'e nasipdar eylesin efendim. Allah sizlerden de bizlere bu ilmi aktarmayı vesile olanlardan da binlerce kez razı olsun. Allah hepimizi bu koşullarla iyilik sever ve iyilik eder eylesin. Allah'a emanet olun efendim. Bir dahaki bölümde üçüncü bölümün birinci cüzüyle karşınızda olacağız. Allah'a emanet kalın, sağlıcakla.